Eksi 2'ye 5 kapalı aralığında tanımlı fx eşittir x kare eksi 2x artı 7 fonksiyonunun alabileceği en küçük değer ve en büyük değeri istemiş benden. Şimdi benim bu parabolüm R'den R'ye tanımlı parabol değil yani. O yüzden burada bir kısıtlama söz konusu. Tanım kümesini kısıtlamış. Eğer tanım kümesi kısıtlandıysa ben burada R'nin tanım aralığı içerisinde olup olmadığına bakmak zorundayım. Çünkü benim fonksiyonumun yani parabolümün alabileceği en küçük değer k değeriydi. K'yı da ben R'den buluyordum. Bu yüzden R'yi bir kontrol etmek zorundayım. Bu denkleme göre R kaç geliyor? Eksi b bölü 2a'dan 1 geliyor. 1 bana verilen şu aralığın içinde olduğu için ben burada ayrı ayrı f eksi 2 değerini, f1 değerini ve f5 değerini tek tek bulmak zorundayım. F eksi 2'ye bakarsak eksi 2'nin karesi 4 olacak. Eksi 2 ile eksi 2'yi çarptığımda yine 4 olacak. Artı 7. Buradan cevabımız 15 olarak gelecek. F1'i bulmak istersek x yerine 1 yazdım, 1'in karesi 1. X yerine 1 yazdım, eksi 2 çarpı 1'den eksi 2 artı 7. Buradan da cevabımız 6 olarak çıkacak. F5'i bulmak için x yerine 5 yazıyorum. 5'in karesi 25. Eksi 2 ile 5'i çarptım. Eksi 10 artı 7. Buradan da cevabımız 22 olarak gelecek. Buradan bu bulduğum 3 değer arasından en küçük ve en büyüğü almam gerekiyor. Bunlar da toplamları 28 olmuş oluyor.